Çukur dizisinin dün akşam ekrana gelen yüzüncü bölümünde dört ay önce evinde cansız bedeni bulunan Aleyna Çakır'ın sevgilisi Ümitcan Uygun'dan şiddet görmesi işlendi. Dizinin Aleyna Çakır'la ilgili sahnesi izleyicilerden tam not aldı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Show T V ekranlarının büyük bir ilgiyle izlenen ve gündeme ilişkin konuları işlemesiyle bilinen dizisi Çukur, dün akşam bir sahnesiyle yine adından söz ettirdi. Dizide üç Haziran'da evinde ölü bulunan Aleyna Çakır'ın Nisan ayında sevgilisi Ümitcan Uygun tarafından şiddet gördükten sonra canlı yayın yapması canlandırıldı. Dizide kız arkadaşı Fidan'a şiddet uygulayan kişiye vatandaşlar müdahale etti ve sevgilisinden uzaklaştırdı. Kısa sürede Twitter'da gündem olan sahne için suçu işleyenin de şivesi ve tiplemesiyle mesaj verilmiş denildi. Aleyna Çakır'ın Çukur dizisinde benzetilmesi sahnesine de Twitter'dan birçok kullanıcı yorum yaptı. İşte o kullanıcılardan bazılarının yorumları. Aleyna Çakır'a da biri belki böyle yardım etseydi şu an hayatta olurdu. Gördüğüm en farkındalık yaratan sahneydi. Elinize sağlık. Sizler unuttunuz. Çukur unutmadı Aleyna Çakır'ı. Bir kez daha adalet diye bağırma vakti. Cezasız kalan suçu tekrar hatırlattılar. Çukur Aleyna Çakır'ı unutmadı. Onu gündemden düşürürsek biz de sessiz kalanlar kadar suçlu sayılırız bu olayda. Bir gün buradan Ümitcan Uygun yakalandı Aleyna diye tweet atmak umuduyla unutma unutturma diye birçok paylaşım geldi. Türkiye'de adaletin olmadığını bir kez daha anladık. Lütfen videomuzu beğenip Aleyna Çakır'ın yanında olduğumuzu her zaman dile getirelim arkadaşlar. Sessiz kalmayalım bu olaya. Videomuzun burada sonuna geldik. Siz de videomuzu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.